Bu gideceğiniz adres. Bu da ürün, bunlar da kataloglarımız. Yalnız prim sistemiyle çalışıyoruz.
Aa, yani?
Yani ne kadar mal satarsan o kadar kazanırsın. İsim neydi?
Selena.
Tamam, fark etmez. İşte adres bu. Ürünü de aldım. Bu da kataloğun.
Teşekkür ederim.
Daha sonra edersin. Sahi yol paran var mı?
Aslında
Dur bakalım, dur. Bugünlük bu akbille idare et. Sonra hallederiz.
ben yürürüm.
Adresi pek okumadın galiba. Ancak 3 günde varırsın oraya.
O zaman <laughs> alayım.
Al bakalım.
Teşekkürler.
Hadi.
Çok değil ya, yarısını at. Çok temiz para oğlum.
Saçmalama Atılgan ya. Ben seni biraz tanıyorsam sen bu dondurma işini yapamazsın.
Nasıl yapamam abicim? Bak düşünsene, 2 tane inek aldın. Aldın mı?
Tamam, aldım.
Bunlar günde 10 kilo süt verse 2 inek ne etti?
20.
Yarısını at.
Attım.
Ayda ne etti?
300.
300 kilo süt. Oğlum çıkan dondurmayı sen düşün. Kafaya koydum. Kapıya koyacağım dolabı vallahi. Çok temiz para oğlum.
Hiç akıllanmayacaksın değil mi?
Aha oğlum kız geri geldi. Saçım nasıl?
İyi iyi. Hadi git kapıyı aç.
İyi günler.
İyi, iyi.
Ben elektrik süpürgesi satıyorum.
Kaç para?
Özelliklerini sormayacak mısınız?
Baktım güzelmiş. Ben de dondurma işine gireceğim. İnekleri bir alayım.
İnek?
Çok değil. Günde 20 kilo süt verse yarısını at.
10.
Bir ayda ne yaptı?
300.
300 kilo süt. Çok para var bu işte.
Kimmiş Atılgan?
Pazarlamacı bir arkadaş bırak.
Burak?
Öğretmen arkadaşım.
Hadi ya. <laughs> Ben bir şeyimi unuttum. Çok özür dilerim. Ben daha sonra size uğrarım. İyi günler.
Görüşürüz. Dondurma işinde çalışmak istersen beni ara. Neler oluyor oğlum hayatta?
Ne oldu? Hayırdır?
Oğlum bir yavru geldi. Görsen dibin düşer. Sözleştik. Ah.
Hadi bakalım.
Ne yapacağım ben şimdi? Daha ilk günden süpürge elimde kaldı. Yani bir şekilde sihir kullanmadan para kazanmak zorundayım. Galiba bu işte bana göre değil. Of. Bir yandan da herkes avukat olduğumu düşünüyor. Hey, avukat olmadığım ortaya çıkınca onlara ne söyleyeceğim? İnsanların iyiliği için de olsa yalan söylemek beni çok mutsuz ediyor.
Ah! Yardım! Yardım edin! Kimse yok mu burada?
Yardım?
Kardeş, ben doğuruyorum galiba. Kurban olayım yardım et bana, kocam da yurt dışında.
Doğurma! Tamam hemen sana bir taksi çağıracağım.
Yarım saattir bekliyorum. Araba da geçmiyor ki buradan.
Evet tamam araba, ambulans çağıralım.
Olmaz. İki sokak arkada hastane var. Oraya gitmem lazım. Dayanamayacağım daha fazla. Bir araba bul, kurban olayım.
Tamam dayan. Sakin ol, sakin ol. Ben sana hemen bir araba bulacağım, tamam mı? Sakin ol, sakin ol Selena. Sihir yok. Bu işi halledebilirsin.
Ah! Geliyor galiba.
Aa, gelmesin, gelmesin. Tamam. Motor bize lazım. Bayağı doğuracak.
Ya lahmacun mu?
Ya bırak lahmacunları. Sen binebilir misin motora?
Sen kullanabilir misin?
Kullanırım.
Binerim.
Gel. Yavaş. Bu süpürge sende kalsın. Ben birazdan gelip alacağım. Sakın bir yere ayrılma. Hazır mısın? Tamam, biraz dayan.
Ah! Geliyor.